Arkadaşlar roket moduna girdik. Kardeşim roket atar, bak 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 izle izle, bak şurada roket atar var arkadaşlar, bak izle. Millet bir dağılsın kardeşim. Ben şöyle bir yukarıya çıkıyormuş gibi yapayım, tamam mı? Bak direkt hızlı başlıyorum kardeşim. Elektriği kestim, roketi aldım kardeşim. Şöyle gelişini boom. Vallahi birileri öldü arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gördünüz değil mi?
Muazzam bir tat. Anın.
Koşun gidin elektriği açın. Ben elektriği açmaya gitmem kardeşim. Bu oyun bomba s**eyim. Roketine s**eyim.
Bak roketi görüyor musunuz mu? otuz tane cooldown'um var. Kaç kişi öldü orada bilmiyorum ama. Bak şuradan bir gidelim şöyle. Buradan geliyormuş gibi yapalım. Tamam mı? Normal kill de alabiliyoruz bu arada arkadaşlar. Bak üç kişi ölmüş oğlum. Oha. <laughs> Güzel abi. Tertemiz üç tane killimizi almışız. Kimler öldü hiçbir fikrim yok vallahi. Adamlar yazık görev yaparken anında yok oldu. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Millet nerede bir bakalım. Bu arada bu modların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bir abone olup like atabilirsiniz. Bak efsane modlar var elimizde. Bunların hepsini sırasıyla çekeceğiz. Bunları görmek istiyorsanız abone olun arkadaşlar. Like atın.
Aha Süllü vardınmış, bana kalkan verdi. Ben de seni kampladım lan. Ben de seni kampladım. Sana bir şey olursa herkesin canını yakarım kardeşim. Şu an bana hiçbir şey, hiçbir şey zarar veremez. Doğu L P G'li renk değişiyor sürekli. Ben acaba roket yiyor mu şu an?
Şimdi örneğin Can'ı korudum. Can'ı artık öldüremiyorlar arkadaşlar. Çünkü impostorun elinde kocaman bir, nasıl desem, böyle bir nasıl tutuluyor bilmiyorum da roket atar var. Bunu roket atar olarak hayal edin arkadaşlar. Roket atar sıkıyor. Hani o yüzden artık Can'a istiyorsa füze atsın ölmez.
<laughs> Vay vay vay. Al o zaman. <chuckles> Oğlum bu nasıl vent atıyor? Başka vent atan rol mü var? <chuckles> Kaçtı kaçtı. Bir dakika lan, engineer benim.
Bak Can geldi, Charmy geldi kardeşim. Ben buradayım yani. Ben bir şey yapmıyorum. Oğlum Can'ın roket atar işliyor mu lan acaba? Şurada çıkarıp dalgayı bir vursam bunlara. Buradan gidiyorum ben. Elektriğe gidiyorum. Sa- fake sahte bir görev yapacağım. Aa, aklıma süper bir fikir geldi. Aklıma süper bir fikir geldi arkadaşlar. Bir dakika lan, ben buradan burada birileri görev yapıyor mudur acaba ya? Gerçi buradan sıkamam diye düşünüyorum ya. Dur arkadaşlar bir şey yapacağım, deneyeceğim. Nisa geliyor buradan. Medbay'e girsem, elektriği kessem ve elektriklerini roketlere atsam nasıl bir fikir? Aa burada biri ölmüş lan. Birini şişlemişler arkadaşlar. Weapons, oha weapons bayağı kalabalık. Bak bir elektriği keselim abi. Gel kardeşim şuradan. Şuradan bir elektriği, elektriği kestim. Elektriği kestim. Buradan Medbay'e giriyorum. Burada biri var mı? İyi, burada biri yok arkadaşlar. Şöyle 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 aşağı doğru bir sallasam kardeşim. Şöyle bir salladım. Bak. Ne? Oğlum vent at şunu. Oğlum roketi görmüş olabilirdi arkadaşlar. Risk atamam kardeşim. Roketi görmüş olabilirdi. Elimdeki roketi diğerleri görebiliyor. Elektriğe gidiyorum. İnşallah birileri patladı mı patlamadı mı bilmiyorum orada. Şimdi göreceğiz.
Ne oldu kardeşim? Burada birileri ölmüş mü? Yok, burada kimse ölmemiş. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Kimse ölmemiş arkadaşlar. Oğlum bak şimdi. Bir tane admin de ölmüş. Tamam, bir tane admin de var. Bunu kim kesti bilmiyorum. Bunu Werewolf kesti. üç tane burada kestik. Bir tane burada kestik. dört beş kişiyi kesmişiz şu ana kadar. Yine kalabalığız. Kardeşim neredesin? Bir dakika. Burada biri var mı? Burada biri var mı? Doğu. Doğu ne haber? Doğu. Doğu ne haber? Kafeteryayı kapat arkadaşlar. <laughs> Nereye? Ne haber? Ne haber? He? He? Gel lan buraya. He? He?
Abi dur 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 dur. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır.
Bu. Bay bay.
Hayır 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 hayır. Abi o. Oh. Oğlum. Oha adam kafama roket gönderdi la. La. <laughs>
Şunu kapatalım arkadaşlar. Biri görmesin şuradan. Beni görmediler değil mi?
Bak bak burada burada burada. Bunlar var evet. Ha kapı kapandı, kapı kapandı. Hangi kapı kapandı? Ha kapı açıldı. Ben kapandı sanıyorum.
Beni görmemiş olmaları lazım. Şuradan elektriği keselim arkadaşlar. Elektriği keselim. Elektriği keselim ve şurada pusuya yatalım. on yedi saniye, on altı saniye, on beş saniye, on dört saniye. Şurada bekleyelim. Buradan yukarıdan biri gelirse sanki biz de buradan dolanıyormuşuz da geliyormuşuz gibi olsun. Charmy geldi sadece. Lan niye sadece Charmy geldi? Şöyle geleyim. Aa, burada ne oluyor lan? Mevzu ne kardeşim ya? Hayırdır ya? Oğlum canı patlatabiliyor muyum?
Uuu üç kişi mi öldü? Aha burada da biri var. Oğlum bu ne? Lan Nisa ne oldu? Ha Nisa ile birinin yerini değiştirdiler. Tamam.
Oha bunlar ne? Kardeşim bu.
Baba Ömer Ömer Ömer. Baba baba. Lan o, o ne? Oğlum bu ne? Adam çıkarttı vurdu. <laughs>
Ne oldu lan? Aha.
Bard'ın kalkan çok güçlü. Aha Süllü'yü kestiler lan. Süllü'yü kestiler. Benim şu an kill hakkım var.
Aha Charmy, Charmy gördü lan benim roket. <laughs> Alo. Oğlum Charmy ne yaptın lan?
Oha.
Arkadaşlar roket attı bana, sıyırdı. Sıyırdı beni, sıyırdı. Ö- Süllü önüne atladı roketin.
Charmy ikimize birden roket atmaya çalıştı.
<laughs>
Sadece Süllü öldü arkadaşlar.
Süllü kardeşim beni korumak için roketin önüne atladı. Bakın Ömer roket attı.
Oğlum adminde iki tane kill alınmıştılar.
Evet, adminde kill
Admin nere lan?
Seni koruyamaz, sen de
vardı. Medbay'de kill
İki tane
ölürsün.
vardı.
vardı.
Önüne geçse de.
Elektrikte.
Oğlum Charmy direkt roket atar kuzen.
Neyse ben net infom veriyorum bakın.
Bak Charmy direkt roket atar.
Ömer roket atar. Ömer bakın giyinişinden anlamanız lazım. Görüyor musunuz? Kamuflaj falan var.
Oğlum sen, sen kendi tipine bak bir kere. Kuzen onu daha çok güven veriyor tip olarak ben mi?
Oğlum.
Ben askerim oğlum.
Ya.
Ben şu an kim olduğunu anladım zaten.
Kim?
Ben deputy'ydim. Charmy'ye sıktım ölmedi ya. İkinizden biri ise Ömer'dir.
Ya.
Doğru info veriyorsanız.
Yalancıyı.
Oğlum bana sıkmamışsın o zaman, dur.
Sana sıktım oğlum.
Yalancıyı. Arkadaşlar ne yapalım biliyorsunuz mu? Gelin kardeşim. Bir elektriğe gelin kardeşim. Elektriği bir keselim. Gelin aç, açın hadi. Yiyorsa da açmayın. Gelin bir trolleyeceğim. Trolleyeceğim. Gel hepsini, şunların hepsini bir indirelim arkadaşlar. Sadece cam var burada. He aç hadi. Aha.
Oo, oo! Hayır hayır Bera ya. Bera Bera sakin sakin.
Acaba direkt Süllü'yü öldüren kişiyi mi? Şey- Vay şerefsiz Ömer'miş lan harbiden.
Ya oğlum enayi misiniz ya? Gerçekten mi ya? Nisa bassana rapora bassana Nisa.
Oğlum Bera nasıl ölmüyor? Ölmesi lazım. Vallahi bak. Kanka reportlama tamam mı? Bak, beni transport etti. Bera transporter tamam. Bera transporter mı acaba? Ama kimle kimi transport etti? Geliyorum lan. Geliyorum oğlum. Geliyorum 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 geliyorum. Alo.
Niye Can'ı öldürdün Bera? Sonra da beni yanına aldın.
Yani Bera Victory kazandım.
Ya.
Be. Çok çok anladım var ya.
Alsınız ya.
Anladım var ya.
Ah lan yani Bera dedim vurdu ya.
Oğlum Bera nasıl ölmedi lan orada?
Oğlum otuzuncu saniyede öldürmek ayıp değil mi kardeşim?
Kardeşim ben hızlı olmayı severim. Ben roket atarım oğlum. Hop Warden olduk arkadaşlar. Warden. Kardeşim kimi koruyalım? Bak kim güven veriyor? Şöyle bir tiplerine bakalım. Bakalım kim güven veriyor? Böyle bakıyorum. Doğu kardeşim sen bana biraz güven veriyorsun. Gel bakayım sen boğasın kardeşim. Sana bir Warden'i verdim. Şimdi arkadaşlar roket atar kim? Ana beni işaretlediler.
Kardeşim roketçiyiz roketçi. Lan bugün canım ne çekse geliyor lan bana. Lan beni niye transport ettiriyorsunuz lan? Bu arada arkadaşlar skinim nasıl T-Rex oldum. Ne dolanıyorsunuz burada? Sen nasıl vent atabiliyorsun kardeşim? Engineer mısın? Sıkıntı çıkarırsa son üçe kalırsak baba çat. Çat çat çat. Işık kesip oynayacağım ben de. Hatta şuraya bir roket göndereyim baba. Şurada ne yapıyorsunuz? Doğu nasıl ölmedi? Lan git lan. Roket elimden gitsin ha.
Abi. <laughs> Kaç. Kaç. Tamam satmayacağım. Bu oyunu beraber kazanacağız tamam mı?
Sülü roket atarım var mı? Çıkar göster kardeşim. Çıkar göster malzemeyi. Yok. Yok. Sülü de yok arkadaşlar. Şöyle, aa ben görev yapmadan kamera bakamıyorum oğlum. Böyle bir özellik olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Gidelim arkadaşlar. Aa elektrikler kesildi. Ben elektriğe girersem ölür müyüm? Girmeyeceğim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz elektriğe girmeyeceğim. Roket atar şimdi orayı bombalar falan. Aha. Aha. Doğu'yu patlatmaya çalıştılar. Doğu ölmedi. Nerede? Burada mı? Aa burada yok. Doğu'ya bir şey yapmaya, öldürmeye çalışmamış. Transport etmeye de çalışmış olabilirler arkadaşlar. Emin değilim. Ama Doğu'ya bir şey yaptılar yani. Aha beni de transport ettiler. Teşekkür ederim. Türlü transporter bence. Ben var derim.
Işığımız geldi mi? Geldik. Kestik ışığı. O cesedin başında top. Aa doğuda vardın varmış. O yüzden öldüremiyoruz. Anladım. <laughs> Ömer vurayım la seni. Neyse tek tek hedef vurmayacağım. Ben çoklu vuracağım. Kapat geri.
Şimdi bir de Werewolf var kardeşim. O da sıkıntı ya. Oğlum elektriği yine kesti. Şimdi elektrikte bum bum yapacak kardeşim. Bu roket atar. Bum.
Boom. Oğlum hiç kill aldı mı lan acaba? Aa, Nisa benim yanıma ne ara geldi lan? Kanka beni transport biri transport etse ya. Buradan geri yürümeye üşeniyorum. Şimdi geziyorum kanka, bakıyorum buralarda. Oo, oo burada iki kişiyi patlatmış kanka. Adam burada iki kişiyi patlatmış. Roket atar kim acaba ya? Nisa var. Charmy burada. Benim kart görevim var ya. Kart... Oğlum var ya şuraya bir roket atar atsa naneyi yedik.
Bir şu odaları da görebilsek duvarlardan geçiyor roket. Lan. Lan oğlum bura kalabalıkmış la. Kalabalıkmış la. Şuraya bir şuraya bir görev yapanlara salladım. Oho oldum lan. Aldım lan, son dakika roketi kapattım. Rastgele <laughs> ateş ettim. Orada harbiden varmış birileri. Duvardan aldık kili. Nice hocam. Işığı keseceğim yine. Lan Ege arkanda olmayaydı Demogorgon Ege. Işığı açtılar mı? Açtılar. Aha. Turuncu öldürmüşüz orada. Turuncu kimdi?
Ben patlamak istemiyorum kardeşim. Elektrikten mi patlattı acaba lan? Bir elektriğe bakacağım. Elektrik açılmış mı? Elektriği can açtı. Aha. Aha bir kişi var burada. Burada bir kişi var. İ K C burada. Süllü burada. Ne oldu? Bu bir, bir şey mi göstereceğim? Ne oldu? Oğlum ben de bir şey göstereceğini sanıyorum ya. Gel gel Süllü gel gel sana bir şey göstereceğim. Gel gel. Gel gel. Gel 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 beni takip et. Gel ve gel. Aha. Ne? Ha. Ha ceset çekti buraya. Gel gel. Gel gel. Bütün cesetleri topla. Bütün ceset. Aha.
Enginarım enginar. Aa adam ölmüş. Lan bu da demin buradaydı. Neyse ben gidiyorum.
Doy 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 doy. Lan Bera'yı getirdik ya. Lan! Ölmüş Bera. Oğlum ben nasıl oluyor? Oğlum lan! Oğlum ne oluyor?
Alo. Ne oldu?
Kanka biri görev yapıyordu.
Şimdi
Önümüze Bera geldi bir anda ölü bir şekilde. Doğu yanımızda vent atıyor.
Nasıl?
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ha ha ha. Ha ha ha.
Hiçbir şey anlamadım.
Ben de onu söyleyecektim.
Ben ben belki
Doğu vent atıyor.
Enginar.
imposter'dır, belki değildir.
Nasıl lan? Ege'de vent atıyor.
Nasıl lan?
Ben atmıyorum.
Nasıl lan?
Oyun başı attın, gördüm seni.
Ben atmıyorum.
İkisinden biri Vere Here Wolf arkadaşlar.
Berao berao.
Aha.
Doğu ya da Ege Werewolf.
Benim hiç infom yok. Biz Süllü'yle beraberdik. Bir anda önümüze Beran'ın cesedi geldi.
Alakası yok.
Ha şaşırdım ben ona.
Nisa gitti. Sonra Doğu vent, ment attı. Aa bu arada
Trollüyordu ya.
Ömer hakkında rüşvet teklif etti.
arkadaşlar Shields'da Shields'da iki kişiyi patlatmışlar, haberiniz olsun. Bum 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 bum.
Oha.
Speak at
Tabii ya.
Ya
speak.
<laughs> Tabii kardeşim, tabii tabii.
eğlence.
Ege oy ver.
Namusuma ya.
Evet arkadaşlar geldik şimdi. O ventler kapanmış. üç kill var. Tamam mı? Galiba bunları roket atar mı aldı? Werewolf mu aldı? Kim aldı hiç bilmiyorum ama bayağı kardeşim herkes benim gibi oynamıyor ya. Ama ben ne yapıyorum? Herkesi bum bum patlattım yani. Bir şurada çarmıya yakalanıyorduk. Tamam mı? Ay, eğlencesini hallettik ama ya. Geldim kameradan izliyorum kardeşim.
Şimdi Doğu benim roketi ölüyor mu ölmüyor mu onu çok merak ettim ya şimdi. Süllük burada ve kafasında ördek var. Süllü'ye bir sır versem mi ya? Süllü'ye bir sır vereyim gel. Gel.
<laughs>
Şimdi Can, Nord. Aa! Git git. Tamam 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 tamam. Aramızda aramızda. Bak bak bak. Bak şimdi ben sana o zaman bak birilerini getireceğim. Gel gel gel. Gel gel gel.
Takımız. Takımız tamam mı? İnşallah şerif falan değildir ya. Ha, security'de bir var. Security'de bir var. Security'de bir var. Koş koş koş. Abi ben gelirken hissediyorsunuz mu ya? Kamerayı aç aç kamerayı. Aha, aha var. Var tamam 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 tamam. Açık mı hala? Tamam vurdum <laughs> vurdum security'yi.
Bu arada kameralar çok iyi mi? Kötü. Çar mı girdi elektriğe? Aha, canlı roket var o. Beni patlattı. Kamerada beni patlattı. Oğlum aslında canı canı az, canı az, canı az. Beni patlattı şerefsiz.
Aha. Ta, <laughs> Eksto Ken. Eksto. Aa. Açsak mı bilemedim ya.
Security'yi vurduk. Görmediler ki. Roketi görmüş olamazlar bu arada. İmkanı mümkünatı yok. Kafeteryayı kapattım. Security'deki ceset de bir süre bulamasınlar. Aha security'de bir kişi daha var. Onu da indirebilirim. on saniyem var. Elektrikten vurabilir miyim? Elektrikten vuramıyorum ya. Tüh yetişmiyor. Hala kamerada mısın? Kameradasın. Naneyi yedin sen. Sen naneyi yedin. Nasıl? Nasıl lan? Sen gördün mü beni? Oğlum ben burada birini öldürdüm. Cesedi nerede? Sen basmaya mı gidiyorsun? Ben sana bastırır mıyım peki? Ben normalde kill alabiliyorum biliyorsun değil mi? <laughs> Sen rokette mi öldüreyim bıçakla mı? Bıçakla mı? Rokette mi öldüreyim bıçakla mı? Lan kameranın önünde bekliyor ya. Dur şurayı. <laughs> Çok iyi.
Dur Can, Can git Ömer gel.
Oha, çıkardı çıkardı. Ne oldu lan? Ne yaptı oğlum o öyle?
Beni öldüremezsin.
Artık yeter yani gerçekten.
Beni Beni öldüremezsin.
Ne oldu?
Uh.
Ne lan?
Gerçekten.
Can.
Yani.
Doğu.
Ege hayatını kurtardım.
Ne oldu?
Ege senin hayatını kurtardım.
ya?
Benim hayatımı kurtardın.
Adamsın be. Adamsın.
Onun derdi bendeydi.
Ne oldu lan?
Ben
Vallahi mı?
Lan
Ki, kimi?
Bilmiyorum. Ne oldu ki? Olay ne tam olarak? Ben navigasyondayım oğlum. Ben de.
Onu biliyorum.
Ben Ömer'i mi kestim? Nerede kestim?
Evet. Can da füze atıyor sağa sola.
Can alsak sonra doğuya sakar. <laughs> Oğlum Can ne oldu biliyor musun? Ah kendi kafasına sıktı.
Ya.
<laughs> O zaman doğu yaz, doğu yaz, doğu yaz. <laughs> Bak bak Can Ege'yi öldürecekken Ömer'le Ege'nin yerini değiştirdin. Ömer öldü yüzde doksan. Yüzde doksan diyorum.
Bu arada Ege diyenler.
Lan! Oğlum ya.
Abla sen
Oğlum ben sana sırrımı açtım. Sırrımı açtım.
Bak sen
Ben seni sül sü
Lan şimdi beni kameradan vurdu. Kameradan vurdu. Kanka kameraya salladı.
kameradan mı vurdu?
Ben kameraya bak kameraya bakıyordum.
kamer
Nasıl?
Kameraya attı direkt.
Ben zaten full kamerayı time'lıyordum oğlum. Duvardan geçiyor.
Can, ben her
Kamera açıksa direkt kameraya
Tek ya.
yerden kamera görebiliyordum ya.
elektrikte aldım. Ya ben de ona şaşırdım. Baktım kamera açık, salladım, kill yok.
Her yerden kamera görebiliyorum.
Kameraya bir gittim kimse yok.
Kimse yok.
Dedim ananı satayım ne oluyor? Gitmişler werewolf'a kalkan vermişler, roket yemiyor adam.
Hadi let's go. Hop ne olduk arkadaşlar? Sentry, Sentry, Sentry olduk. Sentry, Sentry arkadaşlar. Bu ne biliyor? Aa, ben kamera yerleştiriyorum. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi kameranın birini nereye yerleştireceğiz biliyor musunuz? Kameranın birini elektriğin içine yerleştireceğim kardeşim. Tamam mı? Sonra görevlerimi yapıp sadece kamera izleyeceğim ya. Bak şu açı güzel. Bir tane buraya koydum.
Arkadaşlar roket atar olduk. Roket atarcı mı denir artık, ne denir? Roketçi diyelim biz buna, tamam mı? Roketçi diyelim. Direkt milleti toplayıp mı kessem, tek tek mi kessem, ne yapsam emin olamadım. Ama ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle bir oksijen verelim. Tamam bak orayı biri çözdü gibi boom diye bir koyacağım. Ya da neyse dur şimdi olmadı. Olmadı. Taktiğim işe yaramadı. <laughs>
Süllü inşallah benim kameraman olduğumu anlamaz ya. Oğlum bismillah. Abi ben oraya gider miyim? Gider miyim ben oraya? Ben oraya gider miyim? Orada patlatacaklar birilerini ya muhtemelen. Bakıyorum. Burayı çözdüler. Burayı çözdüler. Diğer tarafa gidiyorlar. Tamam orayı da çözdüler galiba.
Gel gel gel. Burada kim? Ha.
Bence nereye yerleştireyim biliyor musunuz mu? Süllü?
Burada biri ölmüş kardeş. Ben yaptım. Ben yaptım ha. Şş, ben yaptım, haberin olsun.
Süllü katil mi? Değil mi? Katil mi değil mi lan? Doğruyu söyle. Katil misin değil misin? Doğruyu söyle. Şuraya koydum. Tamam Süllü katil ya. Tamam ama beni satmayacağım. Ben onu satmayacağım. O da beni öldürmesin. Bak ben seni öl satmayacağım. Sen de beni masada öldürme. Sen benim rolümü biliyorsun artık. Tamam sıkıntı şş, aramızda. Aramızda. Gel. Gel kamera izleyelim.
Komutanım emret. Aha Ömer de kameracı. Ha Ömer kameracı mı? Bana hedef göster. Parmakla göster, öldüreceğim.
Şöyle bir gidelim. Bak bu öldü mesela. Anladın mı? Bu öldü. Bu öldü. <laughs> O öldü tamam mı? Çok güzel çok güzel tamam dur. Oğlum çok eğlenceliymiş bu. Ölmüş evet. İ K Ç burada. İ K Ç ne yapıyor? İ K Ç vent mi açacak yoksa? Dur dur. Roketin süresi <laughs> gelsin de. İ K Ç'yi vuracağım şimdi.
Neden kapatamıyorum? Burada görevim mi var benim? Okay, önce görevini yap diyor. Sonra kapat diyor. Bu ne bu? Ne bu kill? Bu ne kardeşim? Rengine mengine bak ya.
Aa, kill varmış abi burada. Nasıl olacak? Bir elektrik verelim.
Aa, elekt abi elektriğe elektriğe gitmem kardeşim. Elektriğe gitmem. Elektriğe gitmem. Şuradan. Oha!
Arkadaşlar burada biri ölmüş.
Ömer abi gelme gelme. Gelme işte, niye geliyorsun ki? Niye geliyorsun ki? Niye niye? Elektriği roketleyeceğim. Niye geliyorsun abi ya? Neyse Ege Furkan ne yapıyor? Şunu şöyle bir yok edek. Tamam. <laughs>
Burada biri ölmüş. Bakıyorum. Ben burada durmam kardeşim. Oraya bomba atıyorlar. <laughs> Bomba atıyorlar. Ben orada öldüm bir kere. Bir daha orada durmam kardeşim. Ben nerede duracağım ki? Ben istediğim yerden kameraya bakabiliyor muydum lan? Aa, şey mi basmam lazım onun için? Report mu basmam lazım aktif olması için? Kanka ne yapacağız ya? Abileri kamera izliyor. Admin'i açtım kanka. Yok kimse yok.
Millet nerede bir bakalım. Bak mesela Security iki. Şimdi gideceğim Security'ye. Bakalım bakalım. İ K Ç git ya kardeşim. Şöyle elektriği kestik. Roketi şöyle attık. Kimse ölmedi. Mükemmel.
Arkadaşlar yine elektrik gitti vallahi, elektriğe gidiyorum ya. Elektriğe gidiyorum mu gitsem mi ya? Bakayım birileri patlayacak mı? Uzaktan bakayım. Açtılar. Patlayan oldu mu lan? Bakayım.
E vuramıyorum zaten, bu var dedin lan. Korktum lan, refleks olarak çakacaktım. Neyse çıksana buradan bir. Oda, odadan çık. Odadan git. <laughs> Oğlum Nisa var denmiş la. Tamam. Aa yanından attı beni, git dedi. Gittim.
Kimse patladı mı? Ne oluyor lan? Aa, Nisa ölmüş. Tamam, bu transporter. Süllü muhtemelen Werewolf. Bazukacı kim onu bilmiyorum. Tamam, Berat safe. Ama Süllü katil. Aa, burada da ceset var. Doğu adminde. İ K C admine girdi. İki kişi adminde. Adminden çıkan olacak mı? Can gidiyor. Aha, bomba patladı.
Hadi bir yan yana gelin. Hadi bir yan yana gelin. Bir yan yana gelin. Tık. <laughs> Of çok güzeldi, çok güzeldi. Dur dur dur. Şurayı kapat. Burada görmüş olabilir roketin animasyonunu.
Doğu kardeş ne? Vay ipne vay, vay ipne vay. Lan Doğu, lan Doğu. Şimdi gözümüzün önünde çıkardı lan.
Kafeteryada bir kişi var. Elektrik... Ay! Oğlum fark edemedim lan. Dönüşüp keserdim lan. Aa ya yaptığı işe bak ya. <laughs> Çıkarttı vurdu lan. <laughs>
Abi Can, aman İ K C Süllü Doğu girdi. İ K C Süllü Doğu girdi. Bunlardan hangisi ölmediyse o impostordu. Doğu ölmemiş muhtemelen. Doğu ölmemiş kardeşim. Geliyorum. Anneni yerlerine bakmam lazım. Aha. Tamam, report. Bera.
Ömer.
Kanka.
Oha oğlum oyun bitmiş.
Oo.
Kuzen infoyu veriyorum. Kamera izliyordum. Beni gördün zaten. Admin'e, admin'e İ K C Süllü Doğu girdi. üç kişi girdiler. Sonra pa-, bazukanın patlama efektini gördüm. Dedim ki burada ya, bu, bu odada yaşayan dedim katildir baba.
Evet. Abi o yukarıdan geldi.
Doğu yaşıyordu.
Kafeteryadan geldi. İkisi yan yanaydı. Ben aşağıda kart görevimde duruyordum. İkisi öldü.
E, kafeteryada sen vardın bir tek.
Bir anda gözümün önünde.
Yo ben kafeterya dedim. Ben admindeydim. Kart görevi yapıyordum dedim ya.
Abicim Doğu'ya verin bence bitsin. Bak Bera'nın safe olduğunu biliyorum bak.
Abi bu kadar yani.
yüzde yüz Bera safe.
Ama Bera da Ömer diye açtı şeyi.
Zaten
Mikrofonu.
Hayır onu çünkü ben bir şey yaptım.
Hayır.
O benim safe olduğumu anlıyor. Bu arada şey infosunu vereyim. Sülüş de Werewolf'tu. Nisa'yı gözümün önünde.
Evet şimdi de Werewolf'tu.
Eee.
Benim de gözümün önünde Nihal'i vurdu. Bence Doğu'ya verin kuzen. Ben verdim abi.
Abi abi.
Oyun
Ben verdim.
Ya.
bitmezse, oyun bitmezse seni astık basın.
Ben verdim. Tamam oyun bitmezse beni as. Werewolf da asıldı. Çünkü Sülü'de katil olduğunu biliyordum.
Ömer abiye dikkat edin.
Tamam.
Bakayım. Aa kolay.
Bu kadar kardeşim.
Kolay.
Ya.
Helal lan size.
Kolaydı.
<chuckles>
Ya oğlum admin'e bakıyordum, roket launcher'la geldi vurdu,
Helal olsun.
<laughs>
göremedim, fark edemedim, öldüremedim bebeği ya.
Evet arkadaşlar yine bize geldi. Yine roket atar olduk kardeşim ya. Roket atarız ya. Bu sefer nasıl bir plan yapsak acaba? Şuradan gidiyorum kardeşim böyle. Önce sakin davranacağım. Böyle sakin sakin gidiyorum dostum ben. E, benim burada sayı sayma görevim var. Biraz fake sayı sayma görevi yapayım burada. Oğlum aklıma süper bir fikir geldi arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bak Can'ı arayacağım. Diyeceğim ki kuzen diyeceğim gel benimle işbirliği yap diyeceğim. Elektriği keseyim, elektriği trolle, herkes elektriği topla diyeceğim. Patlatayım lan diyeceğim. Karşısında da para mara bir şey veririz herhalde. Şimdi bir arayayım arkadaşlar. Bekle. Bekle oğlum. İnşallah kabul eder ya. İnşallah satmaz.
İmpostoru yakalarsak şafağına sıkacağız emergency'de. Süllüyü keserlerse. Tabii ki. Ömer niye arıyor la beni?
Alo.
Alo. He.
Ne yapıyorsun moruk?
Aa, elektrikte görev vardı, onu yaptım.
Kuzen sana güvenebilir miyim?
Ne konuda ne diyeceğine bağlı.
Kuzen ben şimdi şeyim nedir onun adı? Roket atarım.
Vay kahpe.
Tamam bak diyor.
Ee, ee,
Aa benim burada kill alınmış lan. Neyse. Roket atarım.
ee.
Elektriği keseyim sen trolle herkesi patlatayım orada lan.
B, benim çıkarım ne burada?
Kardeşim karşımda yemek ısmarlarım.
Üç tane zurna ama. Hatay.
Ne?
Üç zurna isterim. Üç tane zurna dürüm.
Tamam üç zurna dürüm tamam.
Tamam, ayran. Üç tane de.
Tamam kesiyorum elektriği.
Tamam, söz mü lan?
Söz söz söz.
Tamam tamam kes, ben tam kapının önü, elektriğin önündeyim.
Tamam kesiyorum bekle. Oğlum bunlar ne yapıyorlar lan burada? Kardeşim ben burada kamera izledim. Buraya geldiğimde zaten şey vardı. Kim vardı lan? Charmy vardı. Kardeşim elektrikler kesildi bak. Bunu kim aldı lan bu arada? Hiçbir şey görmedim ha ben. Kardeşim gelin lan gelin gelin. Oğlum bak. Oha o, oğlum çok oha hepsi geliyor. Hepsi geliyor. Ananı avradını.
Trollüyorum. İyi beleş yemeğe <laughs> kaldık oğlum. Bir oyunda oynarız, ne olacak? Üç tane zurna dürüm. Kapı kapat şunları. Herkes burada patlatacakmış. Oynama la, oynama la. La oynama la, oynama la.
Gel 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 gel. Kim gelmedi? Aa Charmy de geldi. Oğlum izle izle. İzle izle. Pum. Oo.
En nefret ettiğim şey oluyor kardeşim şu an. Elektrik trolleniyor. Lan!
Git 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 git. An! Oğlum ne oldu?
Oğlum ne oldu?
Oha!
Oha oğlum.
Ne oluyor oğlum?
Oha!
Hepiniz mi geldiniz lan oraya?
Oha! Bu nasıl oldu
Ne oldu lan?
Hepiniz mi oradaydınız?
ya?
Oha.
Bu nasıl oldu ya?
Oğlum ya.
Hepiniz mi geldiniz lan oraya?
Oha!
Ne oldu lan?
Hepiniz mi oradaydınız?
Oha.
Kardeşim bak tek attım, tek attım.
Ben kaçacaktım.
Oha.
Dedim ki kalkanım var, bana bir şey olmaz dedim, gittim.
Oğlum sana zaten bir şey olmaz, sen ölmedin zaten.
Nasıl ölmedim la ben?
Sen ölmedin kanka. Bir tek sen hayatta kaldın.
Ha tek kaldım diye mi bitti oyun?
Sen tek kaldığın için bitti.
He.
Şerif merif olsan bitmezdi muhtemelen. <laughs> Oğlum ne oldu lan öyle?
Ben üç tane zurna dürümümü kaptım oğlum. Siz keyfinize bakın. <laughs> Ben trolledim elektriği.
Üç zurna dürüme mi sattın lan bizi?
Elektriği ben açtırmadım.
üç zurna dürme
üç zurna dürüm, üç zurna
Üç tane sana
sattı sizi.
dürüm. Ama üç tane de büyük ayran.
sana çok bize ver.
üç tane de büyük ayran var.
<laughs> üç zurna dürme
Üç tane
üç zurna dürüm, üç
sattı sizi.
sana.
zurna.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Oğlum var ya, can adamın dibisin kardeşim yani. Ben de bu işbirliğini yaptın ya. Bak tek roketle herkesi yok ettim ya. Ölsen de gam yemem arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.